Selamünaleyküm. Ben Mert Bey. Saygılarla. Bir duble şiir. Hani vardır ya herkesin içinde bir türlü veda edemediği birisi. Hani vardır ya herkesin içinde bir yarası. Hani vardır ya herkesin bir karanlık tarafı. Sen de benim onlardan biriydin sevgilim. Bir türlü veda edemedim sana. Bir türlü kapatamadım o güzel yaramı. Bir türlü karanlıktan aydınlığa kavuşturamadım en güzel yarınlarımı. Sadece satırlarım vardı benim. Beni dinleyen tek satırlarım. Yalnızlık mı? O benim yanımdan hiç ayrılmadı ki. Ne ben onu bırakabildim ne de o beni bırakabildi. Sadece yan yana durduk biz. Ne benim karanlık sözlerim bu kadar etkili olabildi ne de yarınlara inancım bu kadar kuvvetlenebildi. Susma ne olur be karşımda. Susma lan. Deli gibi sevdiğimi sen de biliyorsun. Her sözümün senin için yazdığımı, her gülüşünde mutluluk mutluluk bulduğumu, her güneşe baktığımda yüzünü gördüğümü, her defasında yalnız kalmaktan korktuğumu. Bunu en çok sen iyi biliyorsun değil mi? Zaten bu yüzden beni yalnız bırakıyorsun. Zaten bu yüzden beni yalnız bırakıyorsun. Satırlarıma güvenme sakın ha. Ben yalnız olmayı göze almışım bir kere. Neler çektim ulan ben bu hayatta. Sadece birini sevdim. Gelmeyecek, görmeyecek, gülmeyecek. Ben bunlara alıştım. Bu denklem içinde yaşadım. Hayatımın en güzel yarınlarını bu insanlara verdim ben. Karanlık sokaklara aydınlığa kavuşmasına söz vermedim ama yaşanılan her şeyi bir kalemde silip attım ben. Umutlarımı, hayallerimi, geleceğimi, gerçekleri, görecekleri, ne var ne yok hepsini öğrendim. Sahte dostlar, yalan insanlar, sahte insanlardan oluşmuş topluluk, ne varsa birader hepsini gördüm ben. Ben bu hayatta her şeyin dibine kadar yaşadım. Saygılar Mert Bey.